Gönül şehrine hicret ve hakikat yolculuğu. Maddenin karanlığı ve ruhun daralması. Vaktiyle ruhların madde karanlığında boğulduğu, beden kabuğunda ve dünyada daraldığı ve gökyüzünün bile rengini unuttuğu bir devir yaşanmaktaydı. İnsanlar rasyonel akıllarının ve bitmek bilmeyen egolarının hapsinde, gerçek mucizeyi hep dışarıda arıyorlardı. Dünya ve beden kabuğunun bir hapishane olduğunu fark edenler için artık her yer bir cezaevidir. Çünkü dünya, kesin ve çiğnenemez görünen kurallarla yönetilen, dayanılmaz derecede sıkıcı bir yer haline gelmiştir. Mevcut teknoloji bile daha az çalışıp daha çok tüketmek üzerine kurgulanmışken, insanlar sadece tüketmeyi bilmekte ve sonsuzluk arzusuyla bu kısırlığın içinde debelenmektedir. İz Sürücü ve Bölge, İçsel Matrix. Bu karanlığın tam ortasında, Bölge denilen ve aslında kalbin en mahrem köşesi olan o gizemli iklime giden yolu bilen, İz Sürücü adlı bir garip yaşardı. Bölge, üst bir zihnin ürünü olan dünya matriksidir. Sistemin illüzyonları ise, o tek mutlak gerçeğin görüntüleridir. İçe dönüp hakkı bulma ümidi, insanların dünyada tutunacak başka hiçbir dalı kalmadığında, ellerinde kalan son sığınaktır. İnsanlar kendi içlerine girmenin yolunu bilselerdi, oraya akın ederlerdi. Oysa onlar, kendi kendilerine problemler yaratarak hakikatten uzaklaşmaktadırlar. Yolun çilesi ve tevekkülün somunu. Akıl ve duygu, kaybolan ilhamlarını ve gerçeği bulmak adına bu rehberin peşine düşerek kendi içlerine doğru bir yolculuğa çıktılar. Gönül iklimine girildiğinde madde susar, mana konuşur. Ancak bu yolun kuralları serttir. İz sürücünün boşluğa fırlattığı somunlara bağlı bez parçaları, zihnin planlarını terk edip ilahi işaretlerin düştüğü yere razı olma makamını simgeler. Yol, sadece manevi işaretlere tabi olanlara açılır. Dünyalık arzular ve ikiliğin yansıması olan istekler, bu sistemde yol alamaz. Kurban makamı ve tutkuların tasfiyesi. Yol boyunca geçerli olan önden gitme kuralı, tehlikeyi ilk omuzlayan ve nefsini ayaklar altına alan kurban makamıdır. Bu yol bencillikle yürünmez. Hakikat, insanların kendi tutkularına gülmelerini ister. Zira tutku denilen şey, çoğu zaman ruh ile dış dünya arasındaki çatışmadır. Sistemin içinde yol alanlar, dünyadan umudunu kesmiş olanlardır. Ve en önemli ihtiyaçları, bir çocuk gibi çaresiz kaldıklarında kendilerine inanmayı başarabilmeleridir. Kirpinin Aynası ve Sadık Kıtmir. Yolculukta bir ibret vesikası olarak yankılanan kirpinin hikayesi, niyetin önemini vurgular. Kirpi, kalbindeki altın hırsını kardeş sevgisinin arkasına saklamış, ancak o da ona ne istediğini değil ne olduğunu, yani riyasını göstermiştir. Bu ağır aynada kendi çirkinliğini gören kirpi helak olmuştur.
İz sürücüye eşlik eden siyah köpek ise, Ashab-ı Kehf'in Kıtmiri gibi sadakatle bekleyen, terbiye edilmiş mutmain nefsi temsil eder. Hakikat rehberleri kendileri için bir şey istemezler. Çünkü onlar, sistemin işleyişinden memnundurlar. Rıza makamı ve büyük sınav. Odanın eşiğinde en büyük sınav verilir. İz sürücünün hasta bir kızı olmasına ve onu iyileştirecek gücü odadan talep edebilecekken, o, kaderin sahibine duyduğu hürmetle, "Olan, olması gerekendir," diyerek rıza makamına yaslanır. Profesörün matematiksel testleri ve yazarın kendini kanıtlama çabası, hakikat karşısında dilsiz kalır. Hakikat, girilen bir mekan değil, ulaşılan bir haldir. İnsanın özünde olan ama fark etmediği o derin dilek. İşte o, tüm hayatını yönlendiren asıl güçtür. Sessiz keramet, zayıflığın gücü. Dış dünyaya dönüldüğünde dünya yine o eski sepya tonundadır. Ancak büyük bir mucize gerçekleşir. İz sürücünün kızı Marty, babasının teslimiyetinin bir mükafatı olarak sadece bakışıyla maddeye hükmeder. Bu, ruhun maddeyi esir aldığı bir keramettir. İz sürücü bilir ki, zayıflık canlılıktır, güç ise hiçbir şey. Kendini güçlü zannedenler bu sistemde kaybederken, mutsuzluklarını bir arayışa dönüştürenler, her şeyin bir anlamı ve bir sebebi olduğunu kavrarlar. Hiçlik makamı. Bu hikaye, sonunda hiçbir şey kazanmamış gibi görünen ama aslında kibrini ve şüphelerini kaybederek hiçlik makamına erenlerin öyküsüdür. Yol biter. İçteki ikilikler susar. İnancın sessiz galibiyeti, Martin'in masadaki bardağı kaydıran bakışında ebedileşir.